Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz Belçika'ya, evime, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler videosunu izlediniz, yeni bahçeyi ve evi çektim ve bir tur çiçek taşıdıktan sonra eve geldim ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü ben 2 gün önce de Leuven çarşıya gitmiştim arkadaşlar. Orada da benim bir çiçekçim var. Ara ara size bahsediyorum. Oradan da çok özel türler satın alıyorum ve arkadaşlar yine orada şipşirin bir sukulent buldum. Bizim bu para ağacının arkadaşlar minyatürü ve yaprakları pembe beyaz. Hatta size şöyle yakından da gösterivereyim. Bakar mısınız şu güzele? Arkadaşlar bunu nasıl söyleyeyim? Çiçekçiye girdi. Ben her zaman bu çiçekçiye giderim. Ve her gittiğimde de mutlaka özel bir türü vardır. Ve o türler ikinci gittiğimde göremezsiniz. Yani satın alınır. Bundan 4 saksı vardı. Ben bunu gördüm arkadaşlar. Sonra Leuven Çarşı'da işlerimi hallettim, ihtiyaçlarımı aldım ve dönüşte gittim bunu aldım. Arkamdan herkes satın almaya geldi arkadaşlar bunu. Ve şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu özel bir para ağacı. Zaten anlaşılıyor. Minik minik yapraklı ve şunu da söylemek istiyorum. Bakın, para ağaçları suyu en sevmeyen sukulentlerden. Yani ben mesela geçen sene tüm kış sulamadığımı bilirim arkadaşlar. Bakın. Ve hiç sulamamama rağmen kaybım olmadı. Ama eğer ki siz mesela hava durumuna bakmadınız ve para ağacınızı suladınız. Arkasından yağmur yağdı. Bilin ki arkadaşlar o para ağacınızı kaybedeceksiniz. Ben bunu tecrübe ettim, onu söyleyeyim. Ben geçen sene şirek ağacımı suladım ve Türkiye'ye gittim. Şirek ağacım da burada salonda şu cam kısımdaydı. Ve arkadaşlar döndüğümde tüm şirek ağacının dallarını sanki böyle birisi gelmiş kesmiş gibi hepsi yerdeydi. Neden bu hataya düştüm onu da söyleyeyim size. Ben yeni bir saksı almıştım arkadaşlar. O yeni saksıya geçirmiştim. Fakat yeni saksının bu alt su tabak kısmı geçmeliydi. Ve o geçmeli olduğu için arkadaşlar o geçme kısmındaki delikler zannedersem dizaynı açısından sıkıntılı ki o saksının, bir daha da o saksının satıldığını görmedim ben AVV'de. Ve arkadaşlar ne oldu? Ben suladıkça suladıkça ne oldu? Su tabağa geçmediği için ben sulanmadı zannettim ve arkadaşlar çok suladım. Yani bunlar hep olabilecek şeyler. Yani bunlar bende de oluyor, sizlerde de olur ama olmuş olması her zaman olacağı anlamına da gelmiyor. Yani bunlar sizi ürkütmesin. İşte ben sukulent alıyorum, işte videolarda izliyorum, onlarınkiler çok güzel, benimkiler niye gelişmiyor diye bir düşünceniz varsa arkadaşlar, Öncelikle şunu lütfen gözlemleyin. Video çeken kişinin hangi ülkede olduğu, hangi şehirde olduğu ve hangi iklimde ve evi nasıl bir cephede. Bakın bunlar çok önemli. Çünkü ben kendi bilgilerimi anlatırken ne yapıyorum? Kendi şartlarıma göre anlatıyorum. Türkiye'de, Kartepe'de ya da İzmit'te olsaydım arkadaşlar yine oraya göre anlatacaktım size bu bilgileri. O nedenle sizden ricam her videodaki uygulanan yöntemleri birebir hemen uygulamayın. Bir düşünün, bir sentezleyin, ondan sonra uygulamaya alın. Çünkü şöyle de bir şey var. Mesela her videoyu uygulayanlar da var. Ben bunu mesela başka videoları izlediğimdeki yorumlardan okuyabiliyorum. Örnek mesela diyor ki sizin gibi yaptım ama çiçeğimi kaybettim, keşke yapmasaydım. Niçin arkadaşlar? Bakın o videoyu çeken arkadaşı da hani rencide etmeden ne yapmamız lazım? O kişinin bulunduğu iklimle sizinkisi aynı olmayabilir. Bakın balkon cephesi bile o kadar önemli ki. Hani ben size hep örnekler veriyorum ya. Aynı mahalledeki komşuların bile aynı çiçekleri farklı gelişebilir. Bunu yıllardır çiçek yetiştirenler çok iyi anlayacaklardır bu ne demek istediğimi benim. Çünkü düşünün, pazara çıktınız komşunuzla bir sardunya aldınız. İkiniz de aynı tür aldınız. Eve geldiniz işte yan yana evleriniz. 12 çok güzel oldu mesela. Sizinkisi olmadı. Neden olmadı? Birincisi aldığınız bitki acaba sağlıklı mıydı? Hemen köklerini kontrol ettiniz, sağlıklı. İkincisi toprak yapınız. Yani o belki yanmış ahır gübresi kullandı. Siz belki kullanmadınız ya da siz market sıvı gübresi kullandınız. Ya da o daha böyle orman toprağı karışımlı ya da bahçe toprağı karışımlı bir toprak yaptı. Ya da siz marketten aldığınızı direkt kullandınız. İkinci etken bu. Üçüncü etken de arkadaşlar cephelendirme. Cephelendirme şöyle, normalde biz çiçek yetiştiren kişiler hep sabah güneşini tercih ederiz. Neden? Çünkü sabah güneşi yazın arkadaşlar en faydalı, en bereketli güneştir. Yani şöyle düşünmeyin, işte benim balkonum öğleden sonra bir saat güneş alıyor ve ondan sonra da işte güneş almıyor. Sizinkisiyle benimkinin arasında fark olması çok normaldir. Yani eğer ki sizin tüm öğleden sonra güneş alan bir bahçeniz ya da balkonunuz varsa, ki şu taş duvardaki örneği biliyorsunuz arkadaşlar. Ara ara güneş lekeleri oldu. Şimdi o güneş lekeleri hiç kalmadı. Size kalmayacağını da söylemiştim. Ve sizler de arkadaşlar eğer ki öğleden sonra bol güneş alan bir balkonunuz varsa kesinlikle sardunya dikin bir kere. Kesinlikle, çünkü benim çocukluğumdan beri yani nasıl diyeyim, hani çekimini yapmış olduğum bir balkon vardı ya, annemin balkonundan Perlefon Nürnberg almıştım annemden.
O balkon arkadaşlar benim çocukluğumdan genç kızlığım dahil hep sırf güneş almıştır. Ama zamanla bizim karşımıza işte 5 katlı bir apartman yapıldı. Belli bir saat sonra onun gölgesi şimdi balkona düşüyor. Ama onun öncesinde çok sıcak olan bir balkondu. Ama kesinlikle çok güzel sardunya ve kaynana dili yetiştiriliyordu arkadaşlar. O nedenle benim işte alırsam yanar, şudur budur diye düşünmeyin. Ya da güneşe en dayanıklı çiçeklerden alın. Sukulent mi yetiştirmek istiyorsunuz? Siz de benim gibi arkadaşlar bahar aylarından itibaren, bakın bahar aylarından itibaren alacağınız sukulenti, yani Mart'tan itibaren arkadaşlar güneş gören o cephenize konumlandırın. Hava sıcaklıkları yavaş yavaş arttıkça sizin sukulentiniz öğleden sonra güneşine alışacaktır. Tıpkı benim gibi ki düşünün bir de Belçika yağmurlu bir memleket. Bu sene evet sıcak oldu. Çok aşırı sıcaklar oldu arkadaşlar bakın. Hatta ben bile yandım yani. Fakat yağmur da yağdı bakın. Bir haftadır daha serin giden bir havamız var. Dün gece de yağmur yağdı. Ama size tavsiyem vazgeçmeyin, deneyin. Çünkü deneyerek bunu öğreneceğiz. Ben de sizin gibi inanın sukulenti ilk yani gördüğümde hiçbir şey bilmiyordum. Hiçbir YouTube videosu izlemedim. Çünkü çok yoğun çalışıyordum arkadaşlar ve hiçbir şekilde bir yere de sormadım, seracılara da sormadım. Ama niçin? Hani bu benim çok yoğun çalışmamdan ötürüydü ve ben bildiğim çiftçi tekniklerine göre yetiştirmeye başladım. Yani biber, sebze, <laughs> yani sebze meyve nasıl yetiştiriliyorsa arkadaşlar ben o usulle yetiştirdim. Yani geleneksel usullerle. Geleneksel usuller her zaman için başarılı olmuş olan yöntemlerdir. Lütfen siz de büyüklerinizi dinleyin. Eğer ki evinizde büyük varsa, yani böyle çiçek yetiştirmiş birisi ise ona tecrübelerini sorun. Tecrübelerinden faydalanın arkadaşlar. Evet, bu güzelimi size göstermek için aslında geldim ama bana iki tane soru geldi arkadaşlar yine. Onlara da cevap vermek istiyorum. Nedir? Bir tanesi bir sevgili izleyicimin oğlu Aşkın gözyaşı çiçeği hediye almış. Nilüfer Hanımcığım dedi, bunu ben nasıl hani yetiştirebilirim? Arkadaşlar ben de birden fazla tür var. Ben de aslında 3 tür var yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi birincisini getireyim bakın. Onu ben Yalova'dan almıştım geçen sene. Yalova'dan Kalyon Çiçekçilik'ten almıştım. Ve Kalyon Çiçekçilik'te tüm sukulentler bütün gün güneşin altında Yalova'da ve hiçbir şey olmuyor. Bu daha farklı bir kalanşo ama aşkın gözyaşına da benziyor. Bunu niçin gösteriyorum size? Bakar mısınız şunun muhteşem renk geçişlerine? Bundan bir tane de daha şu saksılara dikmiştim dün, daha doğrusu 2 gün önceki videomda izlediniz.
Bakın çok güzel bir kalanşo ya da aşkın gözyaşı türü diyeyim ben size. Çünkü arada kalmıştı bir tür. Ama bunun en büyük özelliği arkadaşlar güneşi çok seviyor bu. Yani güneşi gördükçe zaten böyle variegatalanıyor. Ben bunu tüm kış boyunca Belçika'da evimin salonunda cam önünde tuttum. Bir de yine benim arkadaşım Huriye de göndermişti bana arkadaşlar. Bir de bu yeşil aşkın gözyaşından var bende. Şöyle yakından göstereyim bakın. Şu, bu daha nasıl diyeyim yeşil oluyor ama görüntüsünü ben çok seviyorum. Bakın size bir şey daha göstereceğim. Bu kalanşoyu toprağın üstüne şu şekilde bırakırsanız her yaprak boğumundan arkadaşlar yavruluyor. Bakın muhteşem güzel bir kalanşo ya da aşkın gözyaşı türü diyebiliriz. Bir de arkadaşlar bakın burada ne var? Bakır kaşık. Bunu bana Hollanda'dan Ayşe'cim yaprak ve dalı olarak hafif de böyle filizliyordu. Ben diktim arkadaşlar. Burada bir senede bu hale geldi. Bakın yapraktan, yani yaprak ve dal düşünün. Bir yani dalın üstünde yaprağı vardı. O şekilde yavruladı. Ama şunu kesinlikle arkadaşlar alın. Ben Belçika'da bunu yetiştirmeyi başardım bu sene. Türkiye'deyken de vardı. Pembe aşkın gözyaşım da vardı arkadaşlar ama o Türkiye'de kaldı. Ben şimdi bununla idare ediyorum burada. Bir de içerideki var. İçerideki de hani o mavi aşkın gözyaşı arkadaşlar. Onu da şimdi size ekranın şu kısmına koyayım. Onu da yine tepe çeliği alarak ya da yapraklarındaki zaten o yavrular düştükçe istemediğiniz kadar çoğalıyor. Yani şöyle düşünmeyin, hani yeni alan arkadaşlar çok heves ettiğinizi biliyorum ama inanın bazı hani sukulent ve kaktüs yetiştiren arkadaşlar da artık aşkın gözyaşlarını nasıl bahçeden temizleyeceklerini düşünüyorlar. O derece yani. Ama toplu olarak çok güzel duruyor. Yani bunları böyle alın bir saksıya böyle bir sürü dikin, o kadar güzel duruyor ki yani görselliğiyle sizin bahçenizde ben buradayım diyecek çiçeklerdendir arkadaşlar. Evet, bir tanesi de orkidelerle ilgiliydi. Şimdi orkideyi de yine bu yan tarafa koyayım. Orkidelerdeki en büyük faktör arkadaşlar ışık ve sulama. En büyük hata ya çok sulanıyor ya da hiç sulanmıyor ya da köklerdeki budamalar yanlış yapılabiliyor. Eğer ki siz canlı bir kökü budarsanız orkidede o kökün bağlı olduğu yaprak sararıp kendini atacaktır arkadaşlar. Öyle düşünün. Nasıl budayacağız?
Üst daldan arkadaşlar mesela çiçeği açtı bitti. Çiçeği açıp bittikten sonra 1-2 boğum aşağıdan kesebilirsiniz. O yan taraftan tekrar dallar çıkartacaktır. Ama benim bir tane geçen sene Tervuren'in pazarından almış olduğum çiçekçi var orada, pazar çiçekçisi. O mesela arkadaşlar üçüncüye dal verecek aynı daldan. Yani yaklaşık 1,5 senedir devamlı çiçekli bir orkide. Onun cinsi daha bir farklı. Variegata şeyim var, orkidem var. Bir de diğer orkidelerim hep çiçekte, yine çiçek açmaya başlayacaklar ya da bitti tekrar açacaklar ben Türkiye'deyken. Özellikle mesela banyomdakiler arkadaşlar, onlar yukarıdan ışık aldıkları için çok çok daha çabuk çiçekleniyorlar. Bol ışık alacak, yarı güneş alacak. Benimkiler mesela güneş alıyor, sabah güneşi alıyor. Dekoratif saksıda ve hiçbir şekilde arkadaşlar kaybım olmuyor. Ben orkidelerle ilgili sulamalarda şunu keşfettim. Orkidenin dibinde mutlaka biraz su bırakıyorum. Bırakmıyor değilim. İlk videolarımda 8 dakika kadar suladığımı, yani suyun içinde beklettiğimi söylüyordum. Ama artık yaz ve yaz olduğu için de çok çabuk nem kaybı var. Özellikle Belçika'da, çünkü hava çok sıcak ve kuru. Ben devamlı altında 2 parmak bir su bırakıyorum artık dekoratif saksılarımın içinde. Ne zamandan beri bırakıyorum? Bahardan beri arkadaşlar. Orkidelerime vitamin veriyor muyum? Vermiyorum. Yani şu son bir yıldır hiç vermedim diyeyim ben size. Ve gayet de kendi kendilerine açıyorlar. Bir de arkadaşlar orkideler havalanmayı çok seviyorlar. Ben mesela camımı her gün açtığım için oradan havada geliyor. Banyonun da camı arkadaşlar her gün açık. Oradan da esinti alıyor. Orkidelerde hani toprağı nasıl olacak? Mümkün olduğunca karışımlı bir toprak yapabilirsiniz ya da yapmayabilirsiniz. Marketten almış olduğunuz orkide toprağını kullanabilirsiniz. Ya da içine kil bilyası yosun, yani doğadan toplamış olduğunuz yosunlar. Ama ben yosunları da arkadaşlar dezenfekte ediyordum, onu da söyleyeyim. Yıkıyordum, kurutuyordum, bahçede havalandırıyordum böyle bir gün. Ondan sonra kullanıyordum. Siz de o şekilde kullanın. Bir de orkidelerde zamanla böyle reçinemsi bir şey olur yapraklarında. Sıvımsı gibi, reçinemsi gibi, yapışkan yapışkan bir şey. Onlar niçin oluyor onu da söyleyeyim size. Birincisi sulama hatasından oluyor. Bana da oldu geçen sene arkadaşlar. Hatta Sevdacığım şimdi çok iyi hatırlayacaktır. Öyle olduğu zaman arkadaşlar orkidenizi yine benim dediğim gibi çeşmenin altında sulayın. Sonrasında dibine 2 parmak su bırakın ve vitamin verin. O artık suyu iyice bir yapraklarına çeksin. Yapraklarını da bu arada sirkeli suyla bir güzel silin. Ve böylece orkideniz çok çok güzel büyüyecektir. Ve değerli arkadaşlar, videomun konusu aslında benim bu cicişimdi. Bu cicişimi nasıl dikeceğim onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu bonzai olduğu için bunu ben bonzai saksısı alacağım. Müsait olamadım çünkü henüz. Bonzai saksısı aldıktan sonra ona güzel bir dizayn yapacağım sizlerle birlikte ve videosunu da hep birlikte izleyeceğiz. Çünkü ben de arkadaşlar videolarımı yayına aldığım zaman sizlerle birlikte aynı anda izliyorum. Gelen yorumlara anında cevap vermeye çalışıyorum ve sonrasında bilin ki koşturuyorum arkadaşlar. Şimdi bir de taşınma telaşı başladı ve Türkiye'ye ne zaman geliyorum onun haberini de vereyim size. Arkadaşlar 19 Temmuz'da ben Belçika'dan İtalya'ya yola çıkıyorum. Fakat bu sefer farklı bir limandan ben Türkiye'ye yola çıkacağım. Daha uç kısımdaki, yani İtalya'nın en ucundaki limandan yola çıkacağım. Çünkü bu ev işi ekstra çıkınca arkadaşlar maalesef gemi tarihini değiştirmek zorunda kaldım. Ve en uygun tarih o limandaki gemiydi. Yani 2 gün kadar bir İtalya'da bulunmuş olmam gerekiyor. Neden? Çünkü gemi sabah erken kalkacağı için arkadaşlar ben ilk gün İtalya'ya ineceğim. Orada konaklayacağım. Ertesi gün arkadaşlar yine gemiye sabah binip yine bir günlük bir gemi seyahatinden sonra Yunanistan Igoumenitsa'ya ineceğim. Ve oradan da arkadaşlar sabah karayoluyla İpsala sınır kapısı, oradan da Edirne, İstanbul, İzmit ve böylece arkadaşlar sizlerle yine Türkiye'de inşallah bol bol videolarda, hatta buluşmalı videolarda olacak. Bu arada Ütopya Çiçek ve Nurcan Hanımcığımla da inşallah buluşacağız Yalova'da. Necla ablacığım da inşallah gelecek. Ve sizlerle de buluşmayı çok arzu ediyorum. Özellikle Bursa grubu ve diğer işte bir de Trakya'da ama Trakya diyorum pardon, Karadeniz'de Hayriye Çetintaş, sevgili değerli kıymetli izleyicim Sare ablayla beni davet etmiş. Yani şartlar ya da zaman diyeyim ben size, nasip kısmet olursa inşallah. Çünkü arkadaşlar bu sene ben normalde 5 Temmuz'da aslında Türkiye'ye yola çıkıyordum ama dönüşüm maalesef daha, nasıl diyeyim, daha geç geleceğim Türkiye'ye ama dönüşüm aynı tarih olacak. 3 hafta kadar Türkiye'de kalacağım. Fazla kalamıyorum çünkü. İnşallah seneye ve yine sizlerle inşallah nasip kısmet olursa, isteyen çok arkadaşlar var. İzmit'ten Kökencim, yani Köken nickname ile yazan değerli kıymetli izleyicim, Arzucum, Arzu Karabuga. Buradan hepinize selamlar. Seher'cim Mudanya'da. Nesibecim, Nesibecim'in de kanalı var arkadaşlar. Hobilerim kanalı. Bursa'dan size videolar çekiyor. Kaktüs Sukulent çiçek kanalları ya da antika pazarları ile ilgili ya da Bursa'nın çiçekçileriyle ilgili arkadaşlar. Onu da takip edebilirsiniz. Hepinize sevgi ve selamlarımı iletiyorum.
Yalova'da Neşe ablaya uğrayacağım. Onda satın aldığım sukulentlerim var. Yine Karadeniz Ereğli'de benim Necla ablacığım var. Alken ya da Alcent sukulent. Ona gideceğim sukulentlerimi almaya. Benim Selamiyecim Çorlu'da, o bana gelecek. Sukulentlerimi o getirmek istedi. O arzu etti. Tabii ki dedim neden olmasın. O İzmit'e gelecek beni görmeye hem. Kimde kaldı başka? Arzu'da var İzmit'te. Arkadaşlar hep bunlar benim satın aldıklarım bir kısmı. Ve onları inşallah Belçika'ya getireceğim. Sonrasında da Belçika'daki bahçede kış telaşları başlayacak benim için. Ve böyle sohbetli videolara bayılıyorum. Aa, bu arada gözüm neye gitti? Benim buz çiçeğim arkadaşlar çok büyüdü. Yani hep size gösteriyorum videolarda ama şöyle yakından da görün istiyorum. Çünkü daha yukarıda asılı olduğu için size hani kamerada çekmem çok zor oluyor. Bu küçücükün, minicicikün bir yavru, daha doğrusu fideydi. Hollanda'dan aldım ben bunu her zamanki gittiğim seradan. Hatta çiçek de açtı da çiçekleri de geçti. Minik pembe pembe çiçekler açıyor. Bakın şunun güzelliğine. Bir de bunun ben arkadaşlar variegatasını aldım. O da İzmit'teki evde. Onun da yarısını buraya getireceğim arkadaşlar. Bu arada sadece kaktüs ve sukulent yetiştirmiyorum. Bakın acı biber de aldım geçen seradan. Nereden aldım bunu? Oh Green'den aldım arkadaşlar. Bakın böyle ama çok acı. Felaket acı yani. Böyle ben ısırdım, yedim. Böyle şey yapıyor. Böyle boğazınızı şey yapıyor, nasıl diyeyim? Hıçkırık tutuyor yani. O kadar acı. Evet arkadaşlar. Şimdi size ne gösterebilirim diye baktım ama videoyu da çok uzun tutmayayım. Bugün yarın arkadaşlar İtalya Daniela'dan bana bir kutu gelecek. Orada özel türler var yine. O özel türlerimi yine sizinle paylaşırım. Videosunu çekerim. Belki bugün gerçi cuma, belki yarın gelir, bilemiyorum. Ve değerli arkadaşlar bu videomun da sonuna geleyim. Ve sizler arkadaşlar mutlaka önünüze gelen her türe bir şans verin. Ucuz ya da nasıl diyeyim, bu ucuz işte bu güzel değildir falan mantığıyla düşünmeyin. Çünkü piyasada çok yaygın olan türler benim için çok çok özel türlerden daha güzel de görünüyor gözüme. Yani neden? Mesela bir bronze. Bronze ne renk? Bordo. Yani koyu bordo. Mesela ben satış videolarında görüyorum. Diyorlar ki biz işte kırmızı renklenen sukulent arıyoruz. Ne var? Bronze var mesela. Klasik türlerden. Piyasada da yaygın bulunabiliyor. Yalova'daki seralarda dolu var yani. Fakat Nedense psikolojik olarak Koreli türlerde kırmızıya dönen ya da pembeleşen ya da işte pembe, sarı olan ya da çizgili olan türler çok isteniyor. Yani şöyle düşünün, bu hobi arkadaşlar zamanla level level atlayarak, yani aşama aşama yapılıyor. Ama ben mesela bazı Koreli sukulentleri görüyorum. İnanın bronzeden, nasıl diyeyim, bronz onlardan daha güzel görünüyor gözüme. Yani şöyle şunu demek istiyorum aslında. Ne kadar Koreli sukulentlere talep de olsa arkadaşlar şunu sakın unutmayın. Kendi ülkenizde, kendi ikliminize uygun üretilmiş sukulentlere verdiğiniz paraya değer. Niçin bunu söylüyorum? Koreli sukulentlerde arkadaşlar bazen bazı türler ülkenize uymayabilir. Çünkü neden biliyor musunuz? Onlar böyle ilk aldığınızda böyle dolgun dolgun, tombik tombik, canlı dururlar. Ama siz toprağa diktiğiniz zaman arkadaşlar onlar böyle hafiften böyle sönüşü verirler. Niçin? Çünkü çok kimyasal yükleniyor. Bir ay belki gemide vakit geçiriyorlar. Ve gemide vakit geçirdikten sonra ne oluyor? Gümrükte bekliyor. Gümrükten satacak kişiye ulaşıyor. O satana kadar bir süre. Yani bu yaklaşık 3 aylık bir süreç diyeyim ben size. Ve çok kimyasal yüklü oluyor. Siz bunları diktiğinizde belki aynı rengi elde bile edemiyorsunuz ya da aynı kabarcıklar çıkmıyor bile. O nedenle arkadaşlar, yani bunun için söyledim. Ha, bana diyeceksiniz Nilüfer aldın mı? Ben ilk defa bu sene pahalı Kore sukulentler aldım. Zaten buraya getirdim biliyorsunuz. Belçika gümrüğünden bile geçtim onlarla. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ve şunu gözlemledim. Yani gözlerin içine baktığım için arkadaşlar şu anda kaybım yok onlarda. Ama ben mesela her gün Koreli sukulentleri daha sık kontrol ederken bronzeyi hiç kontrol etmiyorum mesela. Çünkü biliyorum ki bronzede bir sıkıntı olmayacak. Ama Koreli sukulentler arkadaşlar daha narin, daha kibar, daha böyle kırılmaya müsait, incinmeye müsait, narin kişiler gibi böyle. Onlara diğerlerinden daha çok özen gösteriyorum. Yani özetle şunu söyleyeceğim. Koreli sukulent almadım diye sakın gönül koymayın. Çünkü arkadaşlar zamanla onlardan da heves gidiyor ya da kaybettiğinizde üzülüyorsunuz ve bakıyorsunuz diyorsunuz ki ne varsa yine bu bronze'de var, bu Grapto'da var diyorsunuz. Ve arkadaşlar bu videomu da bu şekilde sonlandırayım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla Belçika'dan selamlıyorum. Buradan ana vatanım Türkiye'ye sonsuz kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Yoruldum artık, dilim sürçmeye başladı. Kız da mutfakta yemeğini yapıyor Melis'ciğim. Kokular geliyor çünkü. Ve değerli arkadaşlar, bu Kurban Bayramı'nda da umarım Allah kesmiş olduğunuz kurbanları kabul etmiştir. İnşallah fakir fukarayla kurbanları paylaştınız diye ümit ediyorum. Çünkü biz öyle yapardık. Yani annem hep şey derdi, 7 tane eve mutlaka dağıtılması gerekiyor diye. Biz yani annem öyle öğrettiği için biz de öyle biliyoruz. Yani mutlaka 7 eve dağılacak. Tabii ki fazla ama en az 7 olacak arkadaşlar. Ve bu videomu artık sonlandırayım diyorum. Hep konuyu konuyu açıyor. Her zamanki gibi ne diyorum? Yapmış olduğunuz iyilikler arkadaşlar ahirette hep önünüze çıksın. Sizin yapmış olduğunuz iyiliklerin mükafatını İnşallah bu dünyada da karşılığını yaşayarak öbür dünyada da yaşayalım tabii ki. Ve sizin yapmış olduğunuz her iyilik arkadaşlar hem sizin hem de sevdiklerinizin hanelerine yazılsın. Ve sulamış olduğunuz her çiçek, su vermiş olduğunuz her hayvan ya da doyurmuş olduğunuz her insan, her fakir, her hayvan arkadaşlar size öbür dünyada hep böyle cennetin kapılarını açan sebepler olsun. Ve iyilik yaptıklarınız bol olsun. Sizin de iyilik yaptıklarınız bol olsun. Kendiniz için bu dünyada hep bir şeyler yapmaya devam edin ve hoşça kalın.